İki gözümüzün çiçeği Beşiktaş'ımız David Jurasek, Tammy Abraham ve Orkun Kökçü'yü transfer ederek transfer sezonuna çok hızlı bir giriş yaptı. Tamam, çok hızlı bir giriş yaptı yapmasına lakin Shakhtar Donetsk maçı var. Bu Shakhtar Donetsk maçı öncesinde kadro yeterli mi? Bazı Beşiktaş taraftarlarına göre bu kadro yeterli Shakhtar Donetsk'i elemek için. Bazı Beşiktaş taraftarlarına göre ise abicim ne anlatıyorsun? Beşiktaş'ın hala 6 tane mevkiye ihtiyacı var dedikleri ortada. Peki bu 6 mevki neresi? Birincisi ve kesinlikle en önemli yer sol kanat, diğeri sağ kanat, daha sonrası santrafor hattı, daha sonrası 6 numara, daha sonrası sağ bek ve stoper hattı. Toplamda en iyi ihtimalle Beşiktaş'ın 6 tane mevkiye daha ihtiyacı var. Kaleciyi saymıyorum bile. Kaleciyi de dahil edersek 7 tane mevki diyebiliriz. Beşiktaş 7 tane mevkiyi birden ihtiyacı varken rakipler ne yapıyor peki? Rakiplerin eli armut mu topluyor? Tabii ki hayır. Galatasaray'a baktığımız zaman transfer sezonuna çok hızlı bir giriş yaparak Leroy Sané'yi kadrosuna kattı. Leroy Sané'yi kadrosuna kattı katmasına ama pek de duracak gibi durmuyorlar. Yatıyorlar kalkıyorlar Osimhen, yatıyorlar kalkıyorlar Osimhen. Neredeyse tüm Galatasaray camiası Napoli başkanını gırtlaklayacak seviyeye geldi. Napoli başkanını gırtlaklayacak seviye geldi gelmesine ama Yağız Sabuncuoğlu'nun söylemine göre bu iş öyle ya da böyle bitecek. Galatasaray Osimhen'i kadrosuna katacak. Leroy Sané bir yandan, Osimhen bir yandan. Peki Galatasaray duracak mı? Tabii ki durmayacak. Devam ediyor. 3 evetle Muslera'yı adadan gönderen Galatasaray camiası şimdi de abi adamlar gözünü Manchester City'nin kalecisi Ederson'a diktiler. Brezilyalı kaleciye haber gönderen, resmi teklifle şartlarını yoklayan Galatasaray camiası biz Ederson'u istiyoruz moduna çoktan geçmişler bile. Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi ise eğer maaş konusunda anlaşırsak ben Galatasaray'da forma giyerim moduna geçmiş durumda. Abicim sadece City'den mi bunlar Ederson'u alacaklar? Yok. Sadece City'den Ederson'u almayacaklar. İster otomatik de ister manuel de ne dersen de gözleri Akanji'de. Akanji'yi de alacaklar. Stoper hattında sıkıntı yaşamak istemiyorlar. Anlaşılan bunlar baya baya gözünü karartıp hedeflerini Avrupa'ya dikmiş durumdalar. Bizim için zaten Süper Lig'de öyle ya da böyle biz bir şekilde lobimizle, şuyumuzla, buyumuzla şampiyon oluyoruz havasında olsalar da abi bu sene biz gözümüzü kararttık. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler yapmak modundalar. Vizyonunu yükseltmiş durumdalar.
Peki bunlar vizyonunu yükseltsin, bir kenara dursun. Peki Fenerbahçe ne yapıyor? Fenerbahçe'ye de gelelim. Fenerbahçe ise genç, delikanlı, 18 yaşındaki dinamik futbolcusu Dzeko'nun ayrılışından sonra neredeyse tüm Fenerbahçe taraftarları yasa boğulmuşken neredeyse helva dağıtacak seviyeye gelmişlerdi ki Jhon Duran durun ben buradayım dedi ve Jhon Duran'ı da kadrosuna kattılar. Jhon Duran'ı kadrosuna kattılar ama daha önemlisi dünkü oynanan hazırlık maçında Archie Brown'un sergilemiş olduğu performans tüm Fenerbahçe taraftarlarını mest etti. Archie Brown bu sene anlaşılan o ki kendi adından söz ettirecek bir kalibrede bir futbolcu olduğunu bizlere gösterdi. Archie Brown'u da bir kenara bırakalım. Jhon Duran'ı da bir kenara bırakalım. Şimdi en önemli dikkat çeken transferlerden bir tanesi de Asensio. Abi siz zaten geçen sene Talisca'yı transfer etmediniz mi? Ettiniz. Aa, pardon bir saniye. Talisca biraz sakattı herhalde. O yüzden Asensio'ya ihtiyaçları var. Neyse Asensio'yu da alsınlar. Asensio'yu alsınlar almasına ama yine duracak gibi değiller. Devamında Skriniar var. Skriniar'ı da alacaklar Paris Saint Germain'den. Hem Asensio hem Skriniar, Archie Brown, Jhon Duran. Abi lig iyice bambaşka seviyeye gidecek gibi gözüküyor. Trabzonspor'da pek rahat duracak kulüplerden bir tanesi değil. Onlar da daha önce forma giydiği Onuachu'yu transfer ettiler. Onuachu'yu transfer ettiler etmesine ama Trabzonspor'da şöyle bir sıkıntı var. Şampiyon oldukları sezonun arkasından bir türlü kendilerini toparlayamadılar. Ne yönetimsel olarak memnunlar, ne teknik direktör olarak memnunlar, ne de kadro olarak memnunlar. Taraftarlar bu üçünün hiçbirinden memnun değiller. Peki taraftarın istediği şey ne? Taraftarın istediği şey güzel bir kadro kurulup verilmesi. O yüzden de güzel bir kadro kurma yönünde gidiliyor. Onuachu'yu transfer ettiler. Augusto'yu da transfer ettiler. Pina'yı da transfer ettiler. Daha ne olacak? Yeter bu kadar demek isterdim ama Trabzonspor'da pek duracak gibi durmuyor. Orta alan için Saul Niguez ve Puertes'i de kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor Trabzonspor. Sadece Saul Niguez ve Puertez değil, Benjamin Bouchari'yi de kadrosuna katmanın derdinde. Bugün yarın bu 3 futbolcudan bir tanesi açıklanırsa şaşırmayın. Agalar ben onu bunu bilmem. Vaziyet alın, bu sene lig bambaşka seviyeye gelecek. Sizler de bu tarz haberlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kartal pençelerini beğen butonuna vurun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.